Bizim sosyal medyada son zamanlarda, <clears throat> son bir, bir buçuk senedir diyelim, daha da sınırlandıralım. Bir moda var biliyorsunuz. O moda her gün devam ediyor, her gün artarak devam ediyor hatta. Hani insanlar bazen güzel bir takım paylaşımlar yaparlar. Ben diyelim ki mezun oldum ya da benim çocuğum mezun oldu bir okuldan ya da bir işe başladı. Diploma töreni var, işte kep giyme töreni ya da cübbe giyme töreni vesaire bir tören var. O töreni paylaşabiliyorsunuz. Yani güzel bir anı herkesle paylaşıp mutluluğunuzu dağıtmak istiyorsunuz. Yani mutluluklar paylaşıldıkça çoğalırmış ya. O açıdan çoğaltıyorsunuz işte, yani herkese dağıtıyorsunuz bu mutluluğunuzu. Ama bu değişti. Yani şu anda bu paylaşımlar e, tamamen e, korona merkezli oldu. Yani bir müjde verir gibi ben de Covid oldum. Yani fotoğraf paylaşılıyor. Hastanede yatıyor, ben Covid oldum yatıyorum. İşte test yaptırdım, pozitif çıktı, ben de Covid'im. Ha gözün aydın. Yani ne olacak? Müjde mi istiyorsun? Yani ne bu ya? Bu, bu çok basit bir şey ya. Yani ne olmuş? Bakın lütfen Allah aşkına rica ediyorum. Bu Covid olayını abartmayın. Yani grip oldum. üç sene önce ben bir paylaşım yaptım. Grip oldum, hastanedeyim. Nezle oldum, burnum akıyor. İşte yatıyorum, evdeyim. Ya bir paylaşım yapsaydım ne derdiniz? Yani herkes dalga geçerdi değil mi? Yani ne yapıyor bu ya? Bu saçma sapan aklını mı kaçırmış ne? Çok absürt bir paylaşım olurdu. Şu ankinin hiç farkı yok. Emin olun hiç farkı yok. Yani ülkede yani bir salgın haline getirildi. Dünyadaki salgın ülkede de böyle bir salgın haline geldi. Yani ben Covid oldum. İşte oğlum Covid oldu, annem Covid oldu, babaannem Covid'den yatıyor, hastaneye gitti, dualarınızı bekliyoruz falan. <laughs> Ya nerede kapıldınız? Ya ne zannediyorsunuz? Yani Covid olmak ne yani? Ya da aşı oldum. Şimdi pozlar, yani işte bir, bu da bir akım. E aşı oldum, fotoğraflar. İkinci doz aşıyı da vurdurdum. Ya ne oldu yani? Aşı olmayı ne zannediyorsunuz ya? <laughs> Ne yapmamızı bekliyorsunuz? Yani ne yapalım Allah aşkına? Yani bu, bu çocukluktan vazgeçin ya. Bu, bu algıyı bakın çocukların üzerinden kaldırın. Çocuklara bu algıyı vermeyin. Çocuklar şu anda var ya, hani kıyaslamak doğru değil ama birçok ülkede bazı felaketler var. Yani çocukların üzerinde ciddi etkileri olan, biz de bile isteye çocukların üzerine o etkiyi veriyoruz. Yani akşamları görüyorum polis amcalarıyla çocuklar kovalamacı oynuyorlar. Polis farını kapatıyor, çocuk avına çıkıyor ya, oynayan, parkta oynayan çocukları da bahçesinde oynayan çocukları kovalayacak. Yani geldiğimiz noktaya bir bakın ya. Ya bu çocukluğu görün lütfen ya. Bunun arkasında ne var? Ne hesaplıyorsunuz? İşinize mi bilmiyorum ama vallahi çocukların psikolojisini olumsuz etkiliyorsunuz. Yani bu salgın, işte hani bunun büyüklüğünü, önemini anlatmak için bazen böyle duyuyorum. İşte ya benim diyor bir yakınım da öldü. <laughs> Hiç yakın ölmemiş şimdiye kadar adamın. Hiç o ailede, sülalede hiç ölen olmamış. Ama ilk defa Covid çıkınca ölüm olmuş gibi anlatıyorlar.
Ya bu ülkede her sene ya yüz binlerce ölüm oluyor ya, yüz binlerce her sene. Ama bakın bir buçuk senede kırk bin insan öldü diye, ki onun da Covid'den mi oldu, başka bir şeyden mi oldu, kronik hastalıkların etkisi, onu tetiklemesi vesaire. Yani asıl sebepler, yaşlılık, ya bunlar hiç hesaba katılmıyor. Aa, Covid dünyada ölümü başlattı gibi bir saçmalıkla çocukları etkiliyorsunuz. Bakın lütfen sağlığımız